Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Bugünkü videomuzda yolculuğumuz Adana'dan Mersin'e olacak arkadaşlar. Yolculuk konumuzda yeni güncelleme ile beraber yeni otogarlar eklenecek mi arkadaşlar? Ben kendi fikirlerimi söyleyeceğim bu videomuzda arkadaşlar. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen yolcularımızı alalım, bir yola çıkalım. Sohbetimize başlarız arkadaşlar. Bu arada otobüsüm nasıl arkadaşlar? Bir Afrika esintisi var. 44 bilet güzel. Hemen şöyle kapıları falan kapatıp aracımızı çalıştırıp hemen yola çıkalım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bana destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Rota oluşturuldu.
Adana Otogarı gayet güzel arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Sık sık buraya yolculuk yapıyorum. Adana Otogarı'nı çok seviyorum. Güzel bir güncelleme yapmışlar Adana Otogarı ile ilgili. Arkadaşlar şimdi yeni güncelleme ile beraber çok büyük bir güncelleme oluyor biliyorsunuz. Tekrar söylediğim gibi birinci yıla özel bir güncelleme olduğu için çok çok büyük bir güncelleme geliyor arkadaşlar.
Sayın yolcularımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
O yüzden yeni otogarlar kesinlikle olacağını düşünüyorum ben.
Koltuklarınızı kapamanız, servis levhalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yani genelde iki otogar yapıyorlar bir güncellemede.
Afiyet olsun.
Hangi şehirlerin geleceğini söylemek mümkün değil tabii ki. Orasını bilmiyorum. Tahmin olarak da ben şöyle söyleyeyim. 3 tahminim var arkadaşlar. Kayseri, Trabzon ve şimdi gidecek olduğumuz Mersin otogarlarında bir güncelleme bekliyorum arkadaşlar. Özellikle Kayseri'de bekliyorum arkadaşlar. Çünkü bir anket yapmıştı Zuuks Games ve o anketin içerisinde Kayseri'de vardı. Ben bu güncellemede Kayseri'nin geleceğini düşünüyorum.
Sağdan çıkın.
Bu güncellemede büyük bir güncelleme olduğu için bayağı bir değişiklik olacağı için otogarlarda geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Siz de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizin tahminleriniz ne? Sizin tahminlerinizi de çok merak ediyorum.